İçerideki nikah bitmiş. Sıra bizimkilerde herhalde.
İyi de hala gelmediler.
Bir şey mi oldu acaba?
Canım gelirler herhalde sultanım. Hemen kötü düşünmeyelim değil mi?
Olur mu canım? 5'te değil miydi nikah? Saat 5'i çoktan geçti.
Ben bir abimi arayayım.
Ara ara.
Münevver?
Abicim, neredesiniz? Buradaki nikah bitti, sıra sizde.
Söyle insanları boşuna beklemesinler. Nikah olmayacak.
Aa, niye? Ne oldu?
Ne diyor Alemver? Bir şey mi olmuş?
Nikah olmayacak diyor.
Hayda.
Allah Allah. Ne olmuş ki?
Nasıl ya?
Bilmiyorum.
Ali Ömer'i o kadar aradım. Hiç cevap vermiyor.
Ben konuştum abimle. Beraberlermiş ama biraz canı sıkkınmış.
Sebep? Ne olmuş ki? Hem nikah niye olmamış?
Vallahi orasını anlamadım ben de. Ama bugün Linda merdivenden düşmüş. Beraber hastaneye gitmişler. Şimdi iyiymiş.
Bak sen talihe.
Annem, yemeğin hazır mı? Çok acıktım vallahi.
Elinize sağlık.
Münevver önce bir sehpa getireydin kuzum.
Tamam tamam, ben hallederim.
Çay çok güzel olmuş ama eline sağlık.
Afiyet olsun.
He. Ya ben makineyi Yılmaz aradı beni de öyle öğrendim. Adres sormak istedi buranın. Hediyeyi diyorum yani.
Aferin oğlana. Gün görmüş delikanlı. Yoldan halden anlıyor.
Biz hediyeyi kabul etmeyeceğiz.
Sebep?
Yani abimin bize destek olmak istediğini biliyorum ama biz kendi ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz.
Ben senin ne demek istediğini anladım tabii de. Hani bunda bir şey yok. Yeni evlilere adettir böyle hediye verilir. Büyükler küçüklere el verir, düzen böyle kurulur. Hani şaşılacak bir şey yok.
Gelenek görenek yani.
Ya canım, annem haklı. Ben en iyisi yarın arayayım, servisi gelip kursunlar makineyi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.